Haydar'a mama vereceğim. Çok fazla koşturdu Yaman'la. O yüzden bir 10-15 dakika dinlendireyim dedim. Bu sırada da yayın açmak istedim. Haydar, Paşa. Aşkım, iyi miyiz oğlum? Hı? İyi miyiz annem? Bebeğim, iyi miyiz? Paşa. Sana kedi relax müzikleri açayım mı oğlum? İster misin? Hı? Haydar Paşa. Evet, Maya tacize başladı. Ne diye bir ses çıkarıyor her sabah böyle. Aa, Haydar, kolum yoruluyor benim böyle oğlum ya. Gel bana tripodluk yap oğlum. Maya. Maya. Prenses Maya. <laughs> Kapıda bekliyor. Fıtır fıtır dolanıyordur kapının etrafında eminim. Bu niye yatay dönmüyor ya? Hı. Efendim oğlum. Hı. Yine küfür mü ediyorsun bana? Söyle bakayım. Çok fena yağmur yağıyor, çok. Aşağıdaki bebişleri merak ediyorum. Bir yarım saat sonra ekmek almaya gideceğim fırından. Onlara bir şeyler götüreceğim. Gerçi yerleri var, ayarladık her şeyini ama. Merak ediyorum, her zaman inemiyorum. Yani Haydar beni çok zorluyor, çok. Tek tek elle veriyorum. Az verince kızıyor, evi dağıtıyor. Çok verince kusuyor. Kendi haline bırakıyorum, çok yiyor, yine kusuyor. <laughs> Bu aralar Haydar'la dertlerimiz çok. Çok zor arkadaşlar, çok zor. Yani öyle dışarıdan demesi çok kolay. Onu da alsana, bunu da alsana ya, insan zorlanıyor, kendine bakamıyor. Belirli bir yaştan sonra hiç olmuyor. Hele çalışanlar için bence çok büyük bir sorumluluk. Benim herhalde bir 25-30 yılı geçmiştir kedi bakalı.
Öyle kolay değil. Kedi sağlamken herkes bakıyor. Önüne mamasını koyuyorsun, suyunu koyuyorsun. En kötü bir yere gidersin, 3-5 gün bile idare eder ama hastaysa, bağırsak sorunu varsa, başka bir rahatsızlığı varsa, psikolojisi bozuksa bunlar kolay şeyler değil yani. Öyle, aa gördün sokaktakini eve alaydın ya ölür müydün demek kolay. Öyle arkadaşlara da çok kızıyorum. Bana ikide bir aşağıdaki kedileri niye almadınız, işte onların güvenliğini niye sağlamıyorsunuz? Ya arkadaşım, eğer çok rahatsızsa pet taksi diye bir şey var. Gönder, ben sana yollayayım. Görüntülü de ara beni yani. Ben her gün kontrol edeyim seni. Bakalım sen nasıl bakıyorsun. Hani herhalde uzaktan davulun sesi arkadaşlara çok hoş geliyor. Bir de bizde çok herbakolog var biliyorsunuz. Maşallahları var onların. Sevmiyorum öyle insan tiplerini ya. Ya bak bu hayvanla ben aylar oldu uğraşıyorum. De çok tatlıdır benim oğlum. Çok güzeldir. Her şeye değer, onu çok seviyorum. Ayrı ama bakımı çok zor, çok. 3 tane olunca yani hepsini ayrı ayrı odalarda beslemek zorunda kalıyorsunuz. Bak şimdi kapıda bekliyor benim canavarlar. <laughs> Probiyotiği ayrı, gastro maması ayrı, yani her türlü külfeti var ama gönül bağınız olunca çok eğlenceli, çok güzel. Yani bunlar şikayet değil. O tarz düşünen arkadaşlara ders niteliğinde birkaç cümle. Yoksa kedi bakmak kolay. Yani iyi kediye herkes bakıyor, sağlıklı kediye. Önemli olan böyle sorunlu kedilere bakmak. Haydar'ın geçmişi de çok iyi değil yani bu arada. Ben onu durakta tekmelenmiş, yüzüne tekme atılmış, kanlar içinde gözümüzü çıkmış, ağzı burnu kan dolmuş halde buldum. Hatta ben onu öldü zannettim. Aldım başka yere götürecektim. Çok üzüldüm çünkü durakta görünce. Elime aldığımda miyavlayınca anladım canlı olduğunu, kıpırdayınca anladım. Veterinere götürdüm. Bir, bir buçuk ay falan kaldı. Sonra sahiplendirmeye çalıştım. Bir yere götürdüm ama olmadı. Bir gün bile dayanamadım. 24 saat geçmeden geri aldım. O gün bugündür bende Haydar. Böyle bir travması olduğu için de sıkıntılar yaşıyoruz. Yani sebebi bu. Çok yerse kusuyor. Çok dediğim de ona göre artık 30-35 adet mama diyebilirim. Az yerse <laughs> kapıları yumrukluyor. Biraz önce bir görseydiniz dış kapıyı nasıl zorluyor. Aman Allah'ım. Bir de güçlü bir hayvan. Yaklaşık 7 kilo. Haydar yani isminin hakkını veriyor benim oğlum.
Diğer kedimiz Yaman. Ya bu aralar bilmiyorum. 7 aylık falan oldu. Yaman <laughs> annem biraz önce dedi ki bu dedi geçmiş şeyin üstüne dedi kulağın arkasını kaşıyıp duruyor. Ben garı istirem, ben garı istirem diyor. Ne yapıyor? Kudurdu kudurdu evin içinde bir görseniz. <coughs> İnanılmaz hareketler yapıyor ve Haydar'ı çok zorluyor. Bir de kilolu olduğu için Haydar. Merhaba, herkes hoş geldi. Haydar kilolu olduğu için koşarken de tabii ki yavrum zorlanıyor. Ne yapsın? Şimdi mama vereceğim. 10 dakika 15 dakika dinlendirmek zorundayım çünkü çok koştu. Herkese hayırlı işler, günaydınlar. Birazdan mesaiye başlayacaklara da günaydın. Kolay gelsin. Ne yapmış? Kediyi mi beğenmemiş? Canım şöyle bir şey yapabiliriz. Sen çıkabilirsin. Haydar seni beğenmemişler. Sen benim oğlumun nesini beğenmedin? Göbüşünü bir açsın da gör. Allah Allah. Tatlı Haydar'ım benim. Böyle şimdi kapıdakilere bakacağım. Ama önce Haydar'ı beslememiz lazım. Haydar. Oğlum verelim mi mamanı? Hı? Tane tane. Vereyim mi oğlum? Tamam, birazdan yine açarız yayın. Hadi bakalım. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Umarım çok güzel geçer gününüz. Ha, Şeymacığım, sarman mı seninki? Perde canavarı sarman. Evet, ben de ilk defa sarman besliyorum. Tekileri çok severim. Maya orijinal tekir benim kızım. Vallahi Haydar da orijinal sarman. Orijinal derken yani <laughs> malum tekir işte. <laughs> Yani hiç soyu karışmamış. Bir kere bir mix olmuş. Ondan sonra herhalde annesi babası birbirine sadık kalmış. <laughs> Böyleler. Şu Yaman'a bir bakayım ben ya. Nerede bu eşek sıpası? Yaman neredesin? Yok, kimse yok. Aa, hayret. Yok. Yaman? Vallahi yok. Nerede kim bilir bilmiyorum. Neyse. Biz Haydar'la mama terapine başlayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.